Evet arkadaşlar, hepinize Nevşehir ili Kozaklı ilçesi Karasanir köyündeyiz. Bugün belgeselimizde Karasanir düştü. Karasanir'in örf ve adetlerinde 70'ler için vermiş olduğu mevlüt yemeğindeyiz. Bugün cuma. Hepinize hayırlı cumalar. Evet. Hocamı konuşturacak. Hocam da sen. <laughs>
Efendim?
Geç oturacak. Evet, camimiz. Karasanir Merkez Köyü'nün Camisi. Evet hocam. İsmi Harun'muş. Seninle biraz söyleşi yapacak hocam. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Sağ olun inşallah.
Hocam bu tip yemekler oluyor değil mi böyle köylerimizde? Biz belgesele çekiyoruz bunu.
Evet.
Bu konuda bize bir yardımcı olun. Ne, şimdi verdikleri yemeğin ondan başlayalım.
Şimdi ilk başta yapılan hayır ilk başta Allah rızası için olur.
Evet.
Allah rızası için yapılan her ibadet inşallah öbür dünyada mükafatı görülecek ibadetlerdir.
Amin. İnşallah Allah razı olsun hocam.
Tabii güzel niyetler bunlar. Bu Karasenir köyünde de
Evet.
önceden beri gelen bir örf ve adet olarak bu ikramlar yapılıyor.
Örf ve adet değil mi? Evet. Evet hocam.
Yapanlardan, yaptıranlardan, gelen kardeşlerden, yiyenlerden, yedirenlerden cümle geçmişlerine rahmet olsun.
Allah razı olsun. Amin.
Kendilerinden Allah razı olsun diyelim.
Teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ediyoruz.
Biz de seni akşamleyin Kabakini Postası YouTube kanalından paylaşım yapacak.
İnşallah.
Belgeselimizi ekleyeceğiz sen hocam. Siz camimizin ismini söyle hocam.
Teşekkürler, sağ olun.
Merkez.
Karasenir Köyü Yukarı Cami.
Yukarı Camisi'ni. Evet hocam da sağ olsun.
Evet, Yukarı Cami.
Cuma hutbesini aldık hocamın.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Onunla paylaşım yapacak arkadaşlar.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Hepinize Karasanır'dan hayırlı günler. Allah kabul etsin hocam.
Teşekkürler.
Buyur hocam.
Allah kabul eylesin. Sağ olun.
Dur vereceğim size hocam. Hoca daha var. Hoca var. Bekir hocam mı? Nerede, hangisi hocam? Burada mı?
Hangi kanal dediniz?
Hocam Kabakini Postası.
Kamekini.
Kabakini.
Ha, Kabakini.
Kabakini. YouTube kanalı, Instagram, ben sana şimdi vereceğim hocam. Dur ben şurayı da alayım hocam. Dur şunu. Evet arkadaşlar, burası gerçekten güzel bir köy demiyorum ben buraya. Kasaba. Harika bir kasaba. Bozkır'ın içerisinde güzel Nevşehir ili Kozaklı ilçemize bağlı. Bu nüfusun 5 katı dışarıda var böyle bir güzel bir beldemizde ama köy oldu. Nasıl olduysa biz de şaşırmadık. Biz de şaşırdık. Gel. Dışarıda değil mi? Evet. Emeklisi geçse buraya yeter diyorlar. Buraya ilçe olur emeklisi geçse dışarıda diyorlar. <laughs> Evet.
Öyle mi geçmiş olsun? Ne oldu da? Düştü. Tam iyileşmeden bir daha düştü, bir daha.